Dairemiz Altındağ Kale Mahallesi'nde olup, Ulucanlar Eğitim ve Araştırma Hastanesi arkası iki artı bir iki katlı bahçeli. Toplam yüz seksen iki arsa alanı doksan iki metrekaredir. Geleceğiniz için doğru yatırım Ulucanlar Eğitim ve Araştırma Hastahanesi bitişiğinde yer almaktadır. Ulucanlar Cezaevi Müzesi'ne iki yüz elli metre yürüme mesafesindedir. Ankara Kalesi'ne dört yüz metre yürüme mesafesindedir. Mülkümüz her ne kadar ahşap ev vasfında olsa da, arsa üzerinde sadece ev vardır. Anıtlar Kurulu'ndan alınacak tadilat izniyle projeye uygun yeniden inşa edilebilir. Kentsel dönüşümde daire karşılığı verilebilir. Kiracı oturmaktadır. İster yatırımlık ister oturumluk prim garantisi konum olarak tüm sosyal faaliyetlere yakın mesafededir. Mantıklı araç takasına uygundur. Yazıcı Mülk yatırım alanında uzman kalifiye personeli ve son teknoloji modern ekipmanları ile hizmetinizde. Geleceğinizi huzurlu, mutlu bir evle hazırlayın. Yazıcı Mülk yatırım uzman kadrosu ve firmamıza özel kredi oranları ile hızlı bir şekilde sonuçlandırıyor. Profesyonel ve güler yüzlü ekibimizle haftanın yedi günü hizmetinizdeyiz. Kredi ve tapu işlemleriniz tarafından takip edilmektedir. Yardıma mı ihtiyacınız var? Müşteri destek ekibimizi arayın.